Hani define ve hazine yoktu? Onlar gülüyorlar. Ha ha, define yok kardeşim, ne definesi? Tonlarca altın mı olur? Kim gömmüş tonlarca altını diye gülüyorlardı. Şimdi biz onlara gülüyoruz. Neremizle? Bir aydan daha uzun bir süredir Uğur Kulaç Facebook sayfamızdan size hem Türkiye'de ve hem dünyada bulunmuş defineleri ve hazineleri yayınlıyoruz. Hani tonlarca altın yoktu? Hani define yoktu? Demek ki varmış. Siz bulamamışsınız. Girin Uğur Kulaç Facebook sayfamıza. Şöyle aşağılara doğru bir gelin. Göreceksiniz hem dünyada ve hem Türkiye'de bulunmuş defineleri ve hazineleri. Tonlarca altından bahsediyoruz. Tonlarca. Bulmanın yöntemlerini bilmediğiniz için bulamıyorsunuz. İşaretleri dikkate almadığınız için bulamıyorsunuz. Taş kaya falcılığı diyorsunuz. Ben para işareti, define işaretinden bahsediyorum. Bu işaretler sizi defineye götürebilir. Yeter ki siz ne anlama geldiğini, nerede aramanız gerektiğini, nasıl aramanız gerektiğini, hangi cihazı kullanmanız gerektiğini bilin.